Pazarlama, ürünün üretim öncesinden başlayıp satışı ve satış sonrası faaliyetleri içine alan geniş kapsamlı bir işletme faaliyetidir. Pazarlama ve perakende alanı ülkemizde ve tüm dünyada en önemli sektörlerden biridir ve bu sektörde çok fazla eleman açığı bulunmaktadır. İnternette iş ilanı arayan sitelere baktığınız zaman en çok aranan elemanlar listesinin ilk sıralarında satış danışmanları olduğunu göreceksiniz. Pazarlama bölümünden mezun olan öğrencilerimiz piyasada büyük firma ve şirketlerde pazarlama müdürü, ürün sorumlusu, insan kaynakları sorumlusu, halkla ilişkiler, reklamcı, mağaza dizayneri gibi mesleklerde ve ayrıca tüm sektörlerin satış birimlerinde, sigorta şirketlerinde, emlak şirketlerinde çalışabilmektedirler. Bu bölümde başarılı olmak için bu alanı tercih edecek adayların özgüvene sahip, sabırlı, güler yüzlü, girişken, başkalarını dinleyen ve sorunlarına çözüm üretebilen, ikna kabiliyeti gelişmiş, seyahat etmekten hoşlanan ve insanlarla kolay iletişim kurabilen kimseler olmaları beklenir. Alan tanıtımımızda pazarlama bölümünde okuyan ve pazarlama bölümünden mezun olmuş öğrencilerimiz görüşleriyle katkıda bulundular. Şimdi onları dinleyelim.
Merhaba, ben Nida Bilgin. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi %30 İngilizce olarak İktisat bölümü okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim. Öncelikle belirtmeliyim ki bu bölümde gördüğüm tüm meslek dersleri üniversitede de karşıma çıktı. Gördüğüm eğitim sayesinde diğer öğrencilerden daha avantajlı bir konumdaydım. Anlamak zor değildi çünkü hepsi tanıdıktı. Pazarlama ve perakende bölümü ticari bir bakış açısı kazandırıyor. Bir avantajı da mezun olunca verilen iş yeri açma belgesi. Üniversiteye gitmeseniz, hatta gidip de bir süre sonra yaptığınız meslekten sıkıldığınızda elinizin altında bir dayanak olarak bu belge olacak. Pazarlama ve perakende bölümünün hayatın içine serpiştirdiği bilgilerin günlük hayatınızda da çok işinize yarayacağına eminim. Kesinlikle şu önyargıyı da kırmak istiyorum. Meslek lisesinden çıkıp sanayide mi çalışacağım? Pazarlama ve perakende bölümünden mezun olup kasiyer mi olacağım? Eğer bu sizin tercihiniz dahilinde olan bir şey değilse zorunda değilsiniz. Sigortacı, ekonomist, bankacı, insan kaynakları müdürü, halkla ilişkiler müdürü, genel müdür, hatta azminize bağlı olarak CEO bile olabilirsiniz. Özellikle okulumuz Akçakoca Piri Reis Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi için söyleyebilirim ki son derece donanımlı, anlayışlı ve destekleyici eğitmenlere sahibiz. Eğer siz de sahip olmak isterseniz sizi Akçakoca Piri Reis Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Pazarlama ve Perakende bölümüne bekliyoruz.
Arkadaşlar merhaba, ben Berk Yıldız. Pazarlama ve Perakende bölümü 12. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere pazarlama bölümünden bahsetmek istiyorum. Benim bu bölümü seçmemdeki asıl sebep kendimi bu bölümde daha çok geliştirebileceğimi düşünmüş olmam ve günümüzde pazarlama bölümünün girmediği hiçbir dal, hiçbir sektör yok arkadaşlar. Pazarlama bölümü, ürün pazarlama olsun, hizmet pazarlama olsun, aklınıza gelebilecek her türlü sektörde var.
Pazarlama ve perakende bölümü kapı kapı dolaşıp insanlara ürün satmak değildir. Günümüzde arkadaşlar pazarlama bölümü okuyan öğrencilerimiz hiçbir derste zorluk yaşamamakta. Şahsen ben hiçbir derste zorluk yaşamadım. 12. sınıfa geldiğinizde ise devlet size kanunen asgari ücretin 3'te 1'ini verir. İşletme size asgari ücretin 3'te 1'ini yatırmak zorundadır. Bunun yanı sıra bizim pazarlama bölümü okuyan öğrencilerimiz prim de alarak maaşlarını daha da kat kat çıkartabilmekteler yukarıya. Ben şahsen çalıştığım işletmede sattığım ürün başına prim alıyorum ve yüksek maaşlar alıyoruz. Normal asgari ücretin 3'te 1'inden daha fazla maaşlar alıyoruz. Şu an benim çalıştığım işletmede üniversiteye gitmezsem eğer işletme beni yanlarında çalışan olarak almaya hazır arkadaşlar.
Merhaba, ben Piri Reis Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Pazarlama ve Perakende Bölümü 9. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz 16 konu başlığı altında anlatılmaktadır. Bu konular mesleki gelişim atölyesi, pazarlama ilkeleri, ofis uygulamaları, tüketici davranışları, satış teknikleri, temel hukuk, mesleki matematik, perakendecilik, satışta iletişim teknikleri, ürün bilgisi, pazarlama mevzuatı, mağaza atmosferi ve görsellik, perakende matematiği, perakende paket programları, mesleki yabancı dil, işletmelerde mesleki eğitimdir. Bölüm konularımız kolay anlaşılabilir ve teknik eğitimleriyle desteklenmektedir. Pazarlama ve perakende bölümü olarak sizleri de aramızda görmek isteriz.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Yiğit, soy ismim Arslan. Pazarlama bölümünü seçmemin nedeni birincisi baba mesleği, ikincisi hem elim yatkın hem de seviyorum, zevkli bir iş. Meslek dersinde öğrendiklerimi burada kendi iş yerimde uyguluyorum. Size de tavsiye ederim arkadaşlar pazarlama bölümünü seçmenizi. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Merhaba arkadaşlar. Ben Akçakoca Ticaret Meslek Lisesi Pazarlama ve Perakende bölümünden mezun oldum. Adım Zafer, soyadım Yalçın. Arkadaşlar bölüm çok iyi bir bölüm. Hani gayet kolay bir şekilde geçebilirsiniz. İlla bölümü bitirdikten sonra da o bölüm üzerine okuyacağınız diye bir şey yok. Gördüğünüz gibi ben pazarlama bölümünü bitirdim ama polis oldum. Sizlere de tavsiye ediyorum bu bölümü. Dersler zevkli, dersleri işlerken hocalarımız her konuda yardımcı oluyor. Yani bu bölümü seçmek isteyen arkadaşlara cidden tavsiye ediyorum. Girin, deneyin, hocalarımız gayet başarılı. Diğer derslerde de her türlü yardımcı oluyorlar. Dersler zevkli bir şekilde geçiyor. Sadece ders dinleyerek sınavdan geçebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Şimdiden kolay gelsin arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Ceren Doğan. Pazarlama ve Perakende bölümü 12. sınıf öğrencisiyim. Bu bölümü seçmemdeki en büyük neden iş imkanlarının fazla olmasıydı. Okulumun bana verdiği iş yeri açma belgesiyle kendi işimi kurabilirdim. Staj imkanlarından bahsetmek gerekirse pazarlama her alanda olduğu için diğer bölümlere göre staj yeri bulma olanağımız daha fazla.
Ayrıca üniversitede pazarlamanın alt dallarından bir bölüme gitmek istiyorsak 33 bölüme ek puan vermek.
Arkadaşlar merhaba. Benim adım Görkem. Pazarlama ve Perakende 12. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere pazarlama bölümünü niçin seçmeliyiz sorusunu cevaplayacağım. Pazarlama bölümü oldukça geniş iş imkanı sağlar. Bunu örnek verecek olursak staja başlamadan önce bizim bölümümüzdeki tüm öğrencilerin staj yerleri hazırdı. Yani pazarlama bölümü pazarlama bölümünde iş imkanlarının oldukça fazla olduğunu daha staja başlarken 12. sınıfta fark ediyorsunuz. Ayrıca iddia ediyorum ki stajyer olarak en fazla maaş alanlar da yine pazarlama bölümü öğrencileridir. Çünkü bizim staj yaptığımız yerlerde prim alma imkanlarımız da oluyor. Arkadaşlar en önemlisi de şu an staj yaptığım işletme okul bitince çalışmaya devam etmemi istiyor. Eğer üniversiteye gidemesem bile stajım sayesinde, bölümüm sayesinde işim hazır.